Kayseri'de yaklaşık altmış yıllık bir geçmişe sahip olan Dedeman Ortaokulu'nun yıkımına dün itibariyle başlandı. Yıkımı devam eden okulu ziyarette bulunan Melikgazi İlçe Başkanı Mustafa Palancıoğlu şöyle konuştu.
Evet, bugün Kayseri'de Melikgazi'de en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Uzun süredir birçok çalışma yapıyorduk ama bunların içerisinde şehir merkezinde Hunat'ta benim de mezun olduğum Dedeman'ın eskimiş betonarme bloğunun yıkımı. Arkada görüldüğü üzere yıkım çalışmaları başladı. Ben öncelikle bir önceki bakanımız Ziya Selçuk Bey'e teşekkür ediyorum. Onun onayıyla bakanlıktan değişen imar planları kapsamında burası park alanı oldu, yeşil alan oldu. Haseki Bakan e, zamanında Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki Paşa Konağı ve askeri lojmanları kazandırdığında Türkiye'nin en pahalı parkını yapıyoruz demişti. Herhalde bize rekoru geçmiş oluyoruz. Burada şehrin merkezinde çok daha merkezi bir konumda e, yaklaşık yedi bin metrekare alanı yeşil alana çeviriyoruz. Bunun karşılığında da Dedeman Okulumuzu çok daha iyi bir noktaya Hulusi Akar Bulvarı üzerinde Kayseri'nin en lüks ve en büyük okulunu yaparak taşımış olduk. İnşallah belediye olarak da her türlü desteği oraya sağlayacağız. Ben özellikle Haseki Bakan'a da vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür ediyorum. Özellikle son imzaların atılması ve bu yıkım çalışmasının başlatılması ile ilgili Sayın Valimiz Gökmen Çiçek Bey'in çok büyük emeği oldu. Kendisine de hassaten desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bir diğer teşekkürümüz İl Milli Eğitim Müdürümüz Ayhan Bey'e ve Kimder Başkanımız Hacı Ali Bey'e. Gerçekten burada hem Kimder olarak hem İl Milli Eğitim ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak her türlü desteği aldık ve tarihe inşallah imza atacağımız, bundan sonra şehir merkezini rahatlatacak, yeşil alan ve otopark ihtiyacını karşılayacak büyük bir projenin de başlangıcını yapmış olduk. Yaklaşık bir ay içerisinde arkada gördüğümüz betonarme bina yıkılarak şehir merkezine inşallah ve hava aldıracağımız, nefes aldıracağımız güzel bir yeşil alanın çalışmalarını başlatmış oluyoruz. Bir diğer çalışma hemen yanı başımızda eskiden Nazmi Toker olarak bilinen ve Dedeman'ın bir parçası olan taş binayı da güzel sanatlarla, görsel sanatlarla ilgili bir merkez haline getiriyoruz. Dolayısıyla gençlerimiz, kadınlarımız e, burada çok güzel bir eğitim alanına e, kavuşmuş oluyorlar. Sadece bu yetmiyor. Hemen Hunat Camii'ne bakan beş tane blok var. O bloklardan bir tanesini e, köşenin yanındaki bloğu da satın aldık. İlerleyen dönemde inşallah o binada e, farklı amaçlarda kullanacak ama sonuçta o beş bloğun da kaldırılıp yıkılıp Hunat Camii'nin çevresinin açılması ile ilgili de güzel bir projemiz var. Hakeza bu okulumuzun hemen arkasında beş katlı çözüm dershanesinin bir binası vardı. Oranın da dükkanlar hariç beş katını satın aldık. Dolayısıyla Hunat'ı e, şaşalı güzel günlerine götürecek, şehir merkezini rahatlatacak birçok çalışmayı burada bulunduracağız. E, ben hayırlı olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda kazasız belasız e, burayı yeşil alana dönüştürüp Vatandaşın hizmetine sunmayı arzu ediyoruz. Burada da bir vesileyle e, buranın A V M, ticaret alanı gibi e, şeyler olacağını, fonksiyon yükleneceğini söyleyenler olmuştu. E, bunlara kesinlikle itibar edilmemesi gerekiyor. Zaten arsa belediyemizde değil, burayı ticaret alanı yapıp satmamız söz konusu bile olamaz. Çünkü arsa hazinede, milli emlakta ve bakanlık izni olmadan imar durumu değiştirilemiyor. Bu benim için de geçerli, benden sonrası için de geçerli. Dolayısıyla bundan sonrası burası İnşallah Gültepe Parkı nasılsa yeşil alan olarak, park alanı olarak bura devam edecek. Ee, Hunat Çarşısı şimdi burası. Katlı otopark da var. Orayı incelediğimizde büyük şehirden bize geçti bu çarşı. Ee, buradaki katlı otopark yeterince kullanılmıyor. Bizim Kayseri'de maalesef aşağıya inmek, yukarı çıkmak, kapalı otoparkı Taceddin Veli'de de görüyoruz, boş duruyor. Bundan dolayı biz bunun çevresini şu anki projede otopark olarak değerlendireceğiz. İlerleyen aşamada eğer tekrar ihtiyaç olursa katlı otoparka onu değerlendireceğiz. Ama şu anda burayı hızlı bir şekilde yeşil alan ve dışına da yüz on tane e, otopark çıkıyor. İnşallah otopark düzenlemesiyle ilgili de burada farklı projelerimiz var.
İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Teltik ise yıkımına başlanan okul hakkında şunları ifade etti.
elli yıldır Türkiye'ye çok e, önemli hizmetler eden ellinci yıl Dedeman Ortaokulu'nun bugün yıkımını gerçekleştiriliyor. E, Sayın Başkanımızla biz göreve geldiğimiz günlerde e, sıkı pazarlıklarla e, özellikle okul binasının e, yıkılması ve yeni binanın da kıyasladığımız zaman e, yeni almış olduğumuz e, Dedeman Ortaokulu'nun yanına bir de Teknoloji Lisesi açtık. Dedeman ellinci yıl Teknoloji Lisesi oldu. E, son derece modern bir binaya biz kavuşmuş olduk. E, onun yanında da üç tane onar dönümlük e, okul arsası aldık bu okulun karşılığında. Gerçekten başkanıma pahalıya mal oldu burası e, park yapma. E, Milli Eğitim'de burada işten çok çok kazançlı çıkmış oldu. Bunda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım özellikle yeni okulun yapımı ve içinin donatım malzemelerinin hazırlanması ve neye ihtiyacımız varsa hepsini belediye tarafından karşıladılar. Kendilerine hakikaten çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Kimder Başkanı Hacı Ali Çakıcı ise Dedeman Ortaokulu'na daha donanımlı bir yere taşıdıklarını söyleyerek şöyle konuştu.
Bizler de okulumuzu yeni binasına Hulusi Akar Caddesi üzerinde, sizlerin de malumları orada açılışını yaptık. Ee, birkaç defa toplandık orada. Protokolları imzalandı. Orada daha donanımlı, daha geniş, altmış iki derslikli bir binaya taşınmış olduk. Her türlü atölyelerin olabileceği bir binaya taşındık. Dolayısıyla bir kayıp söz konusu değil. Biz başlangıçta tabii buna sağ olsun başkanımız mecbur değilsiniz ama bir kanaatiniz bizim için önemli demişti. Biz de kanaat olarak başkanıma e, bunu arz ettik. Dedik şehrin e, güzelleşmesi anlamında size yardımcı olmak durumundayız. Bir. İkincisi Bir yüzde yirmi yirmi beş öğrenci kaybı yaşarız endişemiz vardı. Ama korktuğumuz gibi elhamdülillah bugün itibariyle baktığımızda kaybetmediğimiz gibi şu anda yüzde yirmi yirmi beş daha fazla kontenjan üzerinde müracaat olduğunu görüyoruz, duyuyoruz. Bu da elhamdülillah bizim için çok onur verici, gurur verici bir şey. Öğrenci kaybı olmadığı gibi fazla öğrenci kaydı var. Bakanlığımızdan inşallah Milli Eğitim Müdürümüz de burada kontenjan isteyeceğiz ve kontenjanı artırma durumumuz olabilecek belki de uygun görürlerse. Teşekkür ediyorum. Başta başkanım olmak üzere, Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere. Teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
kırk.